Merhaba, Pişir Anneanne mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak çiçeği kızartması yapacağım.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Pazardan aldık önceki gün. Önce çiçeklerimi yıkadım, hazırladım. Malzemelerini sayayım. Yumurtamız var bir tane. Kabak, çiçeğim az olduğu için ben bir tane yumurta kırdım. Maden suyumuz var. Unumuz var. Karabiber, pul acı biber, tuz. Bu kadar malzemesi. Şimdi çiçeklerimizi temizliyor. Bu kenarı, kenarında şeyler oluyor, bu saçları, saçakları, işte artık ne deniyorsa. Köklerini alıyorum. Bu şekilde temizliyor kabak çiçeklerimizi. Kök kısımlarını temizliyor.
İçinde polen var. Poleni de yiyecek miyiz?
İçini bu şekil. İçini temizle almıyorum ben. Satın alırken satıcı sakın içindeki bu polenlerini almayın dedi. Çünkü en lezzetli yeri burasıymış. Onun için burası, ortadaki şeyini almıyorum, polenini.
Göster de.
Onu almıyorum sonra da. Satana öyle söyledi. Bu şekilde temizliyor. Ben önceden temizlediydim saçaklı.
Neye benzettiniz bunun lezzetini? Bir şeye benzettim ben. Çok lezzetli geldi. Aynı kalamar gibi değil mi?
Aa,
Vallahi ben değişik bir lezzeti vardı.
Evet. Kalamara benziyor. Balığa benzettiler.
Dün misafirimiz vardı.
kalamar gibi.
Bu çekimi yapmadan önce.
Balık zannettim.
Tabii fazla aldıydık.
Çok fazla aldık.
Çektik.
Dün <laughs> yarısını yedik.
Çekim için biraz ayırt ettim.
Dayanamadık. Yalnız gerçekten de aynı kalamar. Biz içini dolduracaktık. Sonra baktık kızartması çok daha lezzetli dolmasından kızarmasını.
Dolması, dolması da güzel oluyor bunun da.
E bunun adını o zaman kabak kalamar koyalım. Kalamar kabak.
Ne istiyorsan onu söyleyebilirsin.
He? Deniz ne olsun adı?
Deniz, neye koyalım kızım adını? Bu saçaklarını temizliyor.
Bizim de kabaklarımız var ama bizimkiler kabak oluyor. Çiçeklerine kıyamıyoruz bakın. Kabak çiçeğinden olan bir kabağımız var.
Süs kabağı biz gibi. Bunların çiçeği yenmez.
Yenmez mi?
Yenmez bunlar.
Şurada bir kabağımız daha var.
Bunlar balkabağı çiçeği mi?
Bu kabak beyaz olmuş. Şurada kırmızı bir kabak.
Dışarıda çok. Bak orada yeni çıkan dışarıda çok kabak. Şimdi malzemelerini ekleyelim. Bir tane yumurtamız vardı. Kabak çiçeğim az olduğu için ben bir tane yumurta kırdım. Bunu çoğaltabilirsiniz de azaltabilirsiniz de. O şey. Önce yumurtamızı çırpalım.
Anneanne içine sarımsaklı yoğurt mu katacağım?
Evet, sarımsaklı yoğurdumuz var. Onu da hazırladım.
E o sonradan katılmıyor.
Karabiberimiz var. Çay kaşığı. Pul biberimiz var. Çay kaşığı. O baharatlar da kendi zevkinize bağlı. Tuzunu da ekleyelim.
Kızlarımız var hamakta sallanan.
Maden suyunu da ekleyelim. Ben hepsini boşaltmıyorum. Çünkü az. Bunlar çırptıktan sonra un ekleyeceğim. İki kaşık un koydum. Bir karıştıralım bakalım kıvamını. Krep hamuru gibi kıvam oluyor. Biraz daha yumuşuyor oluyor bununki. Sulu oluyor. Güzelce topaklanmadan çırpalım. Biraz bir kaşık daha ekleyeyim yeter.
Evet. Bizim de kabaklarımız var. Deniz kabaklarımızı gösteriyor. Ama biz onları yemek yemiyoruz. Evet. Nerede kabağımız? Şurada. Şunlar da bizim kabaklarımız.
Şimdi ocağımın altını yakayım da yağ ısına dursun.
Ocağı da Nurgaz'dan aldım. Ocağın başlığını. Yak bakalım çalışacak mı?
Çakma, sözde çakmaklama yanıyor. Bazen yanıyor, bazen yanıyor. Hadi.
Biraz kız, biraz kız. Ah, yandı. Çok pratik vallahi. Yani bana on lira indirim yaptılar. yetmiş liraya aldım şu başlığı. Kendinden çakmakla tüp başlığı.
on lira indirim yaptılar. seksen lira mı?
seksen değil. E normalde elli lira hep tıkanıyor bak, gürül gürül yanıyor. otuz watt. otuz bin watt.
Vallahi. Isınsın kabak çiçeğimiz. Yağımızı. Ayçiçek yağı ekledim yağımızı da. Burada da yoğurdumuz var. Sarımsaklı. Önceden hazırladım. Yanında yemek için de.
Yağımıza su kaçmış galiba. Çok sıçradı. Biraz tuz atayım. Sıçramaması için.
Sıçramıyor mu o zaman?
Sıçramıyor. Tuz atarsan derler. Bilmiyorum. Attım bak.
Ama doğru bak, sıçramayı kesti.
Sıçramadı.
Ama çekirge bir sıçrar, iki sıçrar demişler.
<laughs> Yağımız ısındı galiba. Ha, ısındı.
Oo.
Bu arada gördüğünüz üzümler de Esentepe'de Zele ablanın bağının üzümleri. Dün oradan toplamıştık. Sağ olsun, kendisine teşekkür ederik üzümler için. Kabaklarımızı batırıyor. Yağımız ısındı bu arada. Bu şekilde sosuna batırıp batırıp önceden böyle yastıkıyor, kapatıyor.
Aman tavaya yaklaşmayın kızlar.
Yağ yaklaşmayın kızlar.
Sallaya sallaya gelin bakalım ama. Aman ha.
Yağ yaklaşmayın kızlar.
Kabak kalamaları diyelim buna ya. Ye- yemin ederim tadı aynı kalamar. Çok lezzetliydi.
Çok güzel olmuş. Bugün misafirlerimiz vardı. Onlar da beğendi.
Hatta abla balık sandı değil mi bir abla? Ümran abla.
Evet.
Veysel mi?
Çiçeklerimiz kızarıyor. Balık gibi oluyor. Değil mi benim?
Kalamarlar geldi. Kabak kalamar. He, ah! Yağ da geldi. Doğru. Kabağı niye kalamara benzetelim canım? Kabak bence daha lezzetli.
Kalamar da güzel oluyor. Güzel yaparsa.
Bence bu daha güzel.
Değil mi?
Evet.
Denizim bunu daha çok sevdi. Değil mi kızım? Bu şekilde sosuna batırıyor.
Oo.
Bırakıyor. Önceden böyle kapatalım. Kabaklarımızı. Beş dakikada hazır. Çok basit bir şey ama güzel oluyor yemeklerin şeylerin yanına.
Bunun da mevsimi geçinmek üzere değil mi? Belki bir iki haftası var şunun.
Evet, zamanı artık son şeylerini yapıyor. Ben de bayağıdır bu yapayım yapayım dedim ama bir türlü buna sıra gelmedi, zaman olmadı. Bir aldım çiçeklerimi. Dolapta durdu durdu. Çekim yapamadık. <laughs>
Evet, bu kabak bu kabağı birkaç kere aldık, bir türlü çekimini yapamadık.
Çekimini yapamadık. Çiçeklerimi.
Seni çöp kabak ekelim öbür tarafa.
Hangi kabaktan? Bizim kabaktan olmuyor bu.
Dolma kabağın çiçekler oluyor. Bazı kabaklarınki acı oluyor.
Hmm, bizim süs kabaklar, evet.
Yenmiyor.
Bu normal. Hayvan kabağı dedikleri şey mi bu? Değil.
Şöyle dolma kabaklar oluyor. Onun çiçeği bu.
Ha ha.
Yediğimiz.
Şey, haftaya da denk getirirsek bitmemişse bir de dolmasını yaparız.
Evet.
Ama bu çok lezzetli.
Dolması da güzel oluyor.
Ya dolma da güzel ama bu çok gerçekten de sarımsaklı yoğurtla mükemmel bir lezzet.
Evet, bu şekilde.
Kabaklarımız bitiyor.
Bu da koptu.
Yok mu mesajınız kızlar? Abone olma şudur budur. <laughs> Keyfi yerinde.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyor. Değil mi Deniz Hanım?
Aman kızım dikkat et tavaya.
Öyle. Öyle. Ha.
Kabak.
Kabak mı? Evet. Kabak çıktı. Süs kabağı. Çıktı babam.
Neden yenilen kabak neden?
Bu şekilde yapıyor. Tekrar göstereyim. Kızartmaya hazır. Bu da koktuğu için bu şekilde yapar.
Anneanne. Anneanne yeni bunun kabağını da dik.
Efendim.
Yenilen kabak bu taraf. Onun kabağını
Diktik ama bu sene fazla vermedi. Nedense.
nerede?
Evet. Önceki sene çok güzel olduydu kabağımız. Bütün mahalleye verdiydik. Toplamayla bitmiyordu. Bu sene olmadı fazla.
Gene biraz oldu.
Az oldu bu sene.
Hepsi diğer.
Mesela şurada bir tane var.
Fazla yağ da çekmiyor. Hani yağ da kızarıyor ama fazla yağlı olmuyor.
Kıtır kıtır oluyor balık gibi. Kimse bunun kabak olduğunu bilemez. Kalamar zannettiler, balık zannettiler.
Son aşamasına geldik.
Çok güzel yemekler yapacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Biraz da et yemekleri yapalım ya, değil mi?
Evet, benim canım et çekiyor.
Senin Deniz.
<laughs>
Çekmiyor.
Bugün öğleyin hayırda et yedin kızım. Köy hayırında.
Ama yine çekiyor.
Vay be.
Ada et,
Köfte yedim bugün.
Sebze en iyisi.
ada etçi, Deniz sebzeci.
Ben kemikli şöyle adını hatırlamadığım bir et var ondan istiyorum.
Bugün köfte yedim. Kabaklarımız bitti. Son kabağımızı da alayım, tamam. Yemeğe hazır. Afiyet olsun.
Haydi bakalım seyircilerimize el sallayın. Hadi kızlar. El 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 el. Bizi izlemeye devam edin.